Sektörel televizyon programımız Şehirden Haberler sizin için tüm Türkiye'yi geziyor ve aynı zamanda tüm sektör ve işletmeleri de sizlerle buluşturmaya kaldığı yerden devam ediyor demiştik değerli izleyicilerimiz. Peki biz size nereden seslendik bugün? Mardin'den sesleniyoruz ve diyoruz ki spor hayatımızın her alanında bulunan, sağlıklı yaşam istiyorsak spor ve jimnastik diyoruz ve Murat Bey'e dönüyoruz. Sektörün önde gelen isimlerinden Murat Bey'le değerli röportajıma başlıyorum. Hoş geldiniz Murat Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Biz de nezaketiniz ve kibarlığınıza daha iyi olduk. Burada yapmış olduğumuz faaliyetlerimizi, hizmetlerimizi, ürün ürün gruplarımızı, neler yapıyoruz, spor aletlerimiz var mı ya da sadece jimnastik üzerine mi faaliyet gösteriyoruz? Hepsini konuşacağız ama öncesinde sizi biraz tanıyalım mı? Murat Bey kimdir?
Ben Murat Hoca. Yaklaşık bir, bir, bir buçuk yıldır burada eğitim veriyorum Nusaybin'de. Jimnastik antrenörüyüm. Burada üç on iki yaş arasındaki sporcularımıza jimnastik eğitimi veriyoruz. Yaklaşık bir buçuk yıldır verdiğimiz eğitimin sonucunda çocuğumuzu şu anda Türkiye yarı finallerine kadar sporcularımızı götürdük. Orada belli bir başarı sağladık. Şu anda önümüzdeki sene yapılacak olan Türkiye Şampiyonası için çocuklarımızı hazırlıyoruz. İnşallah bu uğurda güzel sonuçlar elde edeceğiz Nusaybin'imize.
Çok güzel hocam. Gerçekten elinize, emeğinize sağlık diyoruz. Ne kadar güzel bir şey yapıyorsunuz. Peki bu süreçte e, izleyicilerimiz de bilmek istiyorlar, öğrenmek istiyorlar. Bu süreç nasıl ilerliyor? Eğitim süreçlerimiz nasıl oluyor? Tamamen grup dersleri mi veriyoruz ya da birebir özel derslerde oluyor mu? Bize bunlardan da bahseder misiniz?
Tabii ki de. Şöyle üç beş yaş grubunu alıyorum. Temel eğitsel oyun ağırlıklı çalıştırıyorum. altı ve dokuz yaş grubunu da müsabaka seviyesine getirmek için temel jimnastik eğitimi veriyoruz. Gruplarımız on kişilik, en fazla on beş kişilik gruplar dahilinde eğitim veriyoruz. İçeride dört antrenörüz. Her birimiz iki üç öğrenci alıp özel birebir eğitim veriyor ve dersimizi bu şekilde işliyoruz.
Peki hocam, şunu merak ediyorum. Öğrencilerimizin hepsine aynı anda yetişmek tabii ki çok zor ve siz gerçekten çok güzel bir iş başarıyorsunuz. Peki bu öğrencilerimizin takiplerini biz nasıl yapabiliyoruz? Bu aşamalarda bize ne gibi zorluklar bekliyor ve siz bunlarla nasıl başa çıkabiliyorsunuz? Aslında bunu çok merak ediyorum.
Şimdi şöyle, bizim ee, bir ekibimiz var. Antrenör ekibi içeride işleyişe bakar, sporcunun durumuna bakar. Diğer ekibimiz servisle olan çocuklarımızla ilgilenir. Diğer ekibimiz ise çocukların gelme durumu ya da bir hastalık durumu, bir e, sorun teşkil etme durumunda direkt iletişime geçiyoruz. Onlardan bilgi alıyoruz ve antrenmanı ona göre tasarlıyoruz.
Yani aslında bunun öncesinde bir plan program yapıyoruz, bir kroki çiziyoruz. Bunlar dahilinde takibi bırakmıyoruz ve süreci bu şekilde yaşatıyoruz diyoruz. Çok da güzel toparlıyoruz. Peki burada kaç tane hocamız var?
Burada dört tane hocamız var. Ahmet Dal hocamız benim e, üniversiteden arkadaşım ve birlikte jimnastik eğitimini aldığımız hocadan birlikte eğitim gördük ve buraya birlikte bir amaç uğruna geldik Nusaybin'e. Şu anda hala da birlikte devam ettiriyoruz. Yanımızda Leyla Aybas hocamız var. E, genellikle kız çocukları olduğu için ve Nusaybin'de evet, jimnastik üzerine ve Nusaybin'de kız çocukları üzerine bir faaliyet yok.
Jimnastik üzerine herhalde orada.
Bu faaliyeti biz gerçekleştiriyoruz. Elimizden geldiği kadar hani bayan hoca da işin içerisinde olsun. Onlar da sonuçta birebir temaslı bir spor olduğu için bayan hocaya ihtiyaç duyuyoruz. Leyla Hoca ve Zilan Hoca da bizle birlikte toplamda dört antrenörüz.
Peki sizin branşınız nedir?
Benim asıl branşım trambolin jimnastik. Evet.
Jimnastik. Evet, çok da eğlenceli aslında branşınız gerçekten. Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgileriniz için. Bize ve izleyicilerimize buradan son olarak veda niteliğinde neler söylemek istersiniz hocam?
Şöyle, şimdi biz küçükken ileride ne olacağını bilemiyoruz. Bu yüzden bütün velilerimden ve bütün ailelerden şu beklentiyi istiyorum. Çocuklarımızı belli bir branşa yönlendiren. Bu sadece illa spor olsun değil. Müzik ya da resim, bu tür yetenek gerektiren sporlara gönderilmesini çok istiyorum. Çünkü o çocuğun ileride ne olacağı, ne istediğini biz seçemiyoruz.
Biz bunları keşfetmeliyiz aslında.
Keşfetmeliyiz. Evet, şimdiden küçükken keşfedip büyüdüğünde onlara bir zenginlik vermek istiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum ve diyoruz ki siz değerli izleyicilerimiz için biz bugün sektörün önde gelen isimlerinden, jimnastik ve spor alanında faaliyetlerini gösteren ve sektörün önde gelen isimlerinden Murat Bey'in yanındaydık. Murat Bey'le çok keyifli bir röportaj ve yeni bölüm programı gerçekleştirdik. Spor üzerine konuştuk ve aslında dedi ki sağlıklı yaşam ve çocuklarımıza en öncelik küçüklükten beri eğitim verirsek hem onların hangi düzeyde yetişebileceğini dedik, hem de fiziksel olarak, kişisel gelişim olarak daha iyi aktivitelere yardımcı olabileceğimizin önemini de konuşmuş bulunduk ve size bugün Mardin'den seslendik diyoruz. Bir sonraki duraktan seslenmek dileğiyle, hoşça kalın.